Merhabalar, bugün sizlerle basit mikroskop yap- yapacağız. Malzemelerimiz ise karton, şeffaf bilye, soğan, bant, makas, asetat kağıdı, kapak ve şişe. İlk öncelikle kartonumuzun ortasına şöyle bir delik yapıyoruz. Sonra burada ışığı yansıması için telefon koyma yeri yapıyoruz. Ondan sonra bu gördüğünüz şişeyi böyle kestikten sonra buraya yapıştırmamız gerekiyor. Ben şişemi yapıştırdım. Şimdi ise gördüğünüz gibi o şiş- e, kapağını delik açıyoruz. Ondan sonra Anne. Sonra soğanımızın zarını alıp asetat kağıdının üstüne koyup bantlıyoruz. Ve bu şekilde e, buraya koyuyoruz. Telefonumuzun ışığını şu gördüğünüz deliğe ortalatmaya çalışıyoruz. Ondan sonra bunları koydu, koyduktan sonra şu deliğe şeffaf bilyemizi orta, ortalıyoruz. Şimdi bilyemizi koyduktan sonra soğanımızı incelikle inceliyoruz. Bu şekilde beni izlediğiniz için teşekkür ederim.